Dark Oz kanallarına hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün Build Battle videosu çekeceğim. Umarım beğenirsiniz. Şimdi ne diyor? Kuş yap diyor. Bird. Bird. Neyle olur? Wool alalım. Yün alalım. Siyah. O aklıma çok güzel bir fikir geldi. Şöyle. Yok. Bir kat yukarı. Abi yok. Olur mu? Uçuyormuş gibi göstereceğim. Şu, şu yükseklikte ideal. Olmadı ya. Şöyle. Kanatları olsa. Aynen güzel ama yalnız bu kelebeğe benzedi. Yok. Burası olmasın. Şöyle ben şurayı bir uzatayım. Ora kuyruk olsun. Onu yaptım lan. Şu yok. Şu iyi mi? Şöyle şu da ayakları. Dur dur. Çit neydi İngilizce'de ya? Türkçe yapmayı unuttum şunu. Şu şu ayakları olsa. Şöyle şeyini yapsak. Heh. Oldu ya. Şu olmadı. Şöyle kulakları olsa. Ama göz sıkıntı işte. Animallardan kuş kafası var mıdır?
iki dakika kaldı. Şurayı nedir miydi? Aynen. Şu siyahtan şöyle ucunu şey yaparız. Bence fena olmadı. Şöyle yapsak olur mu? Şöyle bir kat daha çıksak. Şöyle bir kat daha oluyormuş. Güzel. Hah. Şunları da arkasına koysak. Güzel gibi. Şu da ayakları olsa. Ya hiç de fena olmadı. Oğlum kuşun antenleri olmaz ki. Dur şimdi daha neyi unuttum ben. Tamam ya, böyle iyi. Kuşun daha neyi olur diye kafamda bir şey oldu da hatırlayamadım. Evet, on beş saniye kaldı. Ben de on beş saniye düşüneyim. Hayır. Fena olmadı ya. Ördeğe benzedi biraz ama. Bitti. Oha. Adam Flappy Bird yapmış ya. Abi yenmek için buna süper poop verelim. Abi bu ne? Ay gözüm kanıyor, bu ne? Adam tavuk yapmış. Balık yapmış adam. Ah. Yine bu da dinozor yapmış. Ya da ejderha. Bu da tavuk yapmış. Oo bak bu güzel. Buna ben bir poop veririm. Onunu. Tamam, bu birinci. Bu birinci. Ama süper poop. Ya abi benimkinden çok güzel şeyler var ya.
Bu ne? Aa, benimki. Nasıl? Nasıl ama? Niye süper poop veriyorsunuz? Uğraştım. Tavuk bu ya. Bu ne? Tavuk ya. Tavuk reis ya. Bak bu da güzelmiş. Ben buna bir ok veririm. Diğerine vermedim ama buna veririm. Ay bu ne, gözüm kanadı ya. Neyse arkadaşlar, biz zaten on birinci olduk. Daha çok bu, bu Build Battle videoları gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı, yorum atmayı, paylaşmayı unutmayın.